Günaydın Hacer.
Günaydın, hayırlı sabahlar. Kahvaltı hazır.
Pelin inmedi mi?
Yok, uyuyordur. Gidip uyandırayım mı?
Hayır, ben uyandırırım.
Ya yine ne var sabahın köründe? Yemeyeceğim ben bir şey.
Pelin kalk kızım.
Ne var, ne oluyor baba?
Kalk, otur konuşacağız.
Evet, dinliyorum.
Ne yaptığının farkındasın değil mi?
Ne var baba, şaka yaptık Özgür'e.
Senin mizah anlayışın bu mu? Kardeşinin kalbini, gururunu kırmak.
Of, abartma baba ya.
Ben bir şey abartmıyorum. Abartan sensin. Sürekli ceza alıyorsun. Benim tek derdim senin davranışlarını biraz olsun düzeltmek. Sen düzeleceğin yerde gemi ağzıya aldın.
Baba daha sabahın körü. Ha bu ne şimdi? Sabah nasihatlerim daha mı etkiliymiş tıbben?
Sen ne saygısız bir çocuk oldun ya. Nedir bu tavrın? Hadi bu tavrı geçelim. Özgür'ün ne günahı var?
Anlaşıldı şimdi.
Neymiş o anlaşılan?
Öfken bile benimle ilgili değil. Bütün mesele kıymetli oğlun.
O senin de kardeşin. Anladın mı? Kardeşin. Ya insan biraz utanır be. Ya ben ne yaptım diye düşünür.
Beni Özgür'ü kullanmaya sen mecbur ettin baba. Ben esir miyim? Bütün arkadaşlarım dışarıda tatilde. Ben neden evdeyim?
Tembelliğinden, sorumsuzluğundan.
Ha, bu cezalarla sorumluluk sahibi ve çalışkan olacağım öyle mi? Komiksin baba.
Sözlerine dikkat et ve sesini yükseltme.
Niye baba, yalan mı?
Bir yerde hata yaptık ama nerede hata yaptık bilemiyorum.
Böyle oldu baba. Çünkü sen benim duygularımı hiç önemsemedin. Pelin bir şey mi yaptı? Kredi kartını al. Pelin bir hata mı yaptı? Odaya kilitle gitsin. Niye? Pelin önemli değil çünkü.
Pelin, saçmalama.
Hiç de saçmalamıyorum baba.
Ne oluyor sabah sabah?
Ben o kıymetli oğlun gibi zeki değilim belki ama asosyal bir inek de değilim, tamam mı? İstemiyorum onu çevremde, istemiyorum.
Yeter artık. İyice saçmalamaya başladın. Bahsettiğin kardeşin. Ağzından çıkanı kulağın duysun.
Gayet iyi duyuyor. Özgür o kıymetli oğlun kimsenin kale almadığı asosyal bir ucube, tamam mı?
Bahri! Eğer ki biz bu hale geldiysek, bu evde kaba kuvvet kullanılacaksa bana vur. Tamam, tamam, sakin ol, geçti tamam.
Kardeşinden özür dilemeden bu evden dışarı adım atmayacaksın. Hatta bu odadan çıkmayacaksın. Bu bir ay sürerse bir ay çıkmayacaksın. Ha bu arada kimse beni denemeye kalkmasın. Pişman olacağımız şeyler yaşamayalım. İkbal öğle yemeğinde buluşmamız lazım. Konuşacağımız şeyler var.
Bu öğlen olmaz Bahri. Öğretim görevlileriyle toplantım var.
İptal et. Önemli bir konu dedim. Yakında bir misafirimiz olacak.
Ne misafiri?
Öğlen yemekte konuşuruz.
Yeter ya, bıktım artık.
Pelin, sakin ol, saçmalama.
Ben özür filan dilemem o solucandan anne, dilemem.
Aa, baban o konuda o kadar da haksız değil. Özgür'ün gönlünü alacaksın.
Almazsan ne olacak? Sen de mi ceza vereceksin anne?
Pelin, sen artık çocuk değilsin kızım. Tamam, babam bazı konularda biraz üstüne geliyor olabilir ama...
Biraz mı?
Sen de hiçbir sorumluluğunu yerine getirmiyorsun. Baban o konuda o kadar da haksız değil.
Tamam anne, anladım. Sen de onun tarafına geçiyorsun.
Kimse kimsenin tarafına geçmiyor. Babanın senin genç kızlığınla ilgili durumunu anlamadığını biliyorum.
Anne babam benim hiçbir şeyimi anlamıyor. Nefret ediyor benden.
Aa, iyice saçmaladın sen. Hadi uyu biraz, sonra da yemek yersin. Özgür'den de özür dile. Akşam da babanla birlikte hep beraber salim kafa konuşuruz. Tamam mı yavrum?
Üf, çekil be. İspiyoncu ne olacak?
Ben kimseyi ispiyonlamadım Pelin.
Babam sabah sabah niye tepeme dikildi peki?
Hacer teyze söylemiş.
Doğru ya. Senin en iyi ve tek arkadaşın. Evin hizmetçisi.
Pelin doğru konuş.
Konuşmazsam ne olurmuş? Zavallısın oğlum sen.
Ben mi zavallıyım? Bunu bana sen mi söylüyorsun? Kelime dağarcığı elbise markalarından oluşan bir.
<laughs> Sıfırsın oğlum sen. Geceleri sarılıp yattığın kitaplardan başka neyin var?
Çok şeyim var ama sen anlamazsın.
Pardon. Mesela Banu'ya olan büyük aşkın var değil mi?
Pelin sus!
Solucan. Git de aynaya bak önce. Sen Banu'nun yanına yaklaşabileceğini mi sanıyorsun?
Zamansızlık var ya, yanımda kalsan aslında çok daha kolay.